Merhaba arkadaşlar, ben Mirza. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi ülkemizde depremler oldu maalesef. Ben de uzun bir süre video çekmedim. Artık çekiyorum. Umarım iyisinizdir. Ben de Ankara'ya taşındım. Burada fay hattı yok diye. Neyse arkadaşlar, videomuza geçelim hemen. Vallahi benim arkadaşlar yaşadığım şehirde 2 tane deprem oldu. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar, geçen videoda bir hata olmuştu tabletimde. Düzelttim ama tableti yeni açıp kapatınca düzeliyormuş. Yani tamamen değil ama. Sadece normal kapatıyorsunuz. Öyle düzeliyor işte. Evet. Burada bir şey var mı? Aa, varmış. Geber. Hop. Aa, Huggy Wuggy. Geber Huggy Wuggy. Hı. Tamam, bindim. Olamaz, lazer var. Hadi. Ah, bana vuramıyor. Haha. Lan gerizekalı, buradayım. Ah. Lan geber. Neyse tamam. Evet, checkpoint'imizi de çektik. Az kala lava düşürdüm. Neyse, düşmedik. Hop. Ah. Lan. Öldüm. Şerefsiz ya. Neyse, bir daha. Lan, bu örümcekleri hiç sevmiyorum ya. Dur. Ah. Geber. Lan gitme. Tamam. Ah. Lan geberin. Geber. Ah. Olamaz. Ha. Ah. Lan vurma. Oğlum ölüyorum lan. Bir önce bölümü bitirmeliyim. Yoksa ölerim. Hadi. Ah. Canım çok azaldı. Lan. Hadi. Evet. Bitirdik sonunda bu bölümü. Biraz canımızı fullleyelim.
Hı? Al bakalım. Sen de al. Sen de. Hı? Al bakalım. Hop. Geber. Uy, sandık var. Oo, altınlar. Lan nasıl lan? Asansörün içinden geçtim resmen. Nasıl oldu ya? Lan. Lan yine düştüm ya. Neyse.